Tamam millet, bu YouTube kanalındaki Intercept Trader piyasa yapıcı serisinin beşinci ve son bölümü. Günlük eğilim ve genel piyasa makroları üzerine eğitim vereceğim. Tamam, bu seride İngiliz sterlini ve A B D doları üzerine eğitim veriyoruz. Bu kaydın yapıldığı zamana uygun, ben bunu üretirken izleyenleriniz grafiklerinize bakıyorsunuz. Tüm bu şeyleri de görebileceksiniz. Ancak bu avantajı olmayanlar ve bazı platformlar beş dakikalık grafiklere bakmanıza izin vermediği için geri dönüp bakamayanlar için. Bu, o küçük eğitim boşluğunu doldurmaya yardımcı olacak. Ayrıca daha düşük zaman dilimlerinde bazı şeyleri artıracağım. Pazartesi yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bire bakıyoruz. beş dakikalık bir grafikte gece yarısı açılış fiyatı. Fiyat Londra'ya doğru ticaret yaparak kısa vadeli düşük seviyeyi alarak dolanıyor. Bu olduğunda bir iyilik gösteriyor mu görmek istersiniz. Yükselmek istiyorum. Evet, yapıyor. Sonra tekrar aşağıya doğru geri çekiliyor. Yine kısa vadeli bir düşük seviyeyi alıyor. Bu alıcı olabileceğiniz bir alan olurdu. Yukarıya doğru yükseliyor. Şimdi günün ilk yüksek seviyesini bir açık öldürme bölgesinde alıyor. Tam burada perakende yatırımcılar bunu satın almak ister ve tüm bu geri çekilmeye katlanmak zorunda kalırlar. Açılış fiyatının altında satın almak veya yukarıya doğru bir koşu beklemek ve sonra açılış fiyatına geri dönmek istersiniz. Şimdi orada optimal ticaret girişi var. Fiyat yukarıya doğru bir yer değiştirme gösteriyor. New York açılış öldürme bölgesinden önce göreceli eşit yüksekler oluşturuyor. New York yerel saatiyle sabah yedide piyasa kısa vadeli düşük seviyenin altına geri düşüyor. Bu düşükten yükseğe optimal transfer orada. Kendi fibinizde bunu açabilirsiniz. Fiyat göreceli eşit yüksek seviyelere koşuyor. Bir kapalı zaman dilimine ticaret yapıyor. Öğlen kapıyı yüksek kapatıyor. Günler uyarıldı. Tamam, aynı haftanın salı günü. Unutmayın, tüm bunlar alım-satım likidite havuzuna ulaşmak için haftalık yükseliş beklentisi üzerine kuruludur. Yani haftanın yükseliş eğiliminde pazartesiye zaten baktık. Şimdi salı günü burada. Açılış fiyatı burada. Önce bir düşüş görmek istiyoruz çünkü bu bir Judas salınımı. Judas salınımı yatırımcıları hazırlıksız yakalar ve genellikle bunu bir alım fırsatı olarak görmezler. Düşmeye devam edeceğini düşünüyorlar. Londra açılışının kalbine kadar düşüyor. Yani burada kısa vadeli bir düşük seviyenin altında oluşan düşük yükseliyor. Kısa vadeli bir kırılma orada. Şimdi yükseliş eğiliminde piyasa yapısında bir kırılma ile optimal ticaret girişi var. Hafta salı günü sona eriyor. Fiyat yükselmeye başlıyor. Tekrar açılış fiyatına geri dönüyor. Bir kez daha satılıyor. Tekrar yükseliyor ve optimal ticaret girişi Günlük ilk yüksek seviyelerden agresif bir şekilde yükseliyor. Yine sabah saat on ile öğlen New York saati arasında kapalı zaman diliminde çılgınca dışarıda. Günlük aralığın sonu öğleden sonra biraz daha yüksek gidiyor ama çok değil. Mutlak en yüksek seviyeyi elde etmeye takıntılı olmamaya çalışın. Ve burada bu hareketin bir kısmını yakalayabilirseniz, burada gerçek yüksek seviyeye çıkıp çıkmadığınız kimin umurunda? Eğer New York veya Londra'yı yakaladıysanız bu sadece muhteşem bir özellik. Nasıl dilimlerseniz dilimleyin, aradığınız şey bu. Ama bu yükseliş eğiliminde bir piyasa ortamında günlük grafikte düşük satış tarafı likidite havuzu nedeniyle yükselme isteği gösteren bir piyasada gün içi bazda nasıl çalıştığımızdır. Açıkça beş durak ölçüsüne ulaşmaya çalışıyor. Bunu haftalık grafikte belirledik ve bu alım duraklarına ulaşana kadar sürekli alım fırsatları arayacağız. Çarşamba yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de bu F O M C gün, yani fiyatı görüyoruz. İleri geri gidiyor. Her kısa vadeli zirve önceki kısa vadeli zirveyi alıyor. Kısa vadeli dip, kısa vadeli dibi alıyor. Bu düşük seviyenin üzerinde burası alınıyor. Buraya geri ticaret yapmama izin ver. Yani ileri geri gidiyor. Hiçbir pozisyonun güvende kalmasına izin vermiyor. Ve sonra New York'ta dalışa geçiyoruz. Yükseliyor ve sonra günün sonunda sadece kapanışla kapanıyor. Ama F O M C öğleden sonra saat iki. Yani tekrar aşağı ticaret yaptığını görüyoruz. Kısa vadeli dibi alıyor ve sonra yükseliyor. Bu arama ve yok etme. Tamam. Arama ve yok etme. Kelimenin tam anlamıyla tüm gün boyunca kısa vadeli zirveleri ve dipleri alan bir piyasa profili. Sonunda öğleden sonra saat ikide manipülasyon piyasaya girdiğinde günün en düşük seviyesini alıyor. Neden? Çünkü daha önce size öğrettim. Bir piyasanın doğası gereği güçlü, gerçekten hareketli bir yön hareketi vardır. Yükseliş mi, düşüş mü? Ya eğer yükselişse bir düşüşün alınmasını bekleyin ve burada neler olduğunu görüyorsunuz. Algoritma aşağı doğru çalışıyor, o düşük seviyeyi temizliyor, sonra yükseliyor ve beni burada giriş yaparken gördünüz ve bir ticaret yaparken izlediniz ve bu fikri aldıktan sonra TradingView ile kaydettim. Patlamayı aldıktan sonra bunu ticaret yapma ve yüz otuz dokuz ondaki alım tarafı likidite havuzuna saldırma konusunda kendime güvenim vardı. Perşembe günü yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi bir fiyat e, F O M C duyurusundan sonra bir önceki gün e, öğleden sonra zaten yükselmeye başlamıştı ve Perşembe günü biraz düşüş yaşadık ancak haftanın bu kadar geç saatlerinde olduğumuz için Perşembe günkü açılış fiyatına atıfta bulunmayacağız. Öncelikle pazartesi, salı ve çarşamba günleri yükseliş haftalarında açılış fiyatının altında alım yapmaya odaklanıyoruz. Düşüş haftalarında pazartesi, salı ve çarşamba günleri açılış fiyatının üzerinde perşembe ve cuma günleri kısa satış yapmayı düşünüyoruz. Bunu hesaba katmıyoruz.
Londra, burada bir fiyat koşusu var ve optimal ticaret girişine geri izliyor. Tekrar yükseliyor, biraz konsolide oluyor. Ve New York'ta günün en yüksek seviyesine çok yaklaşıyoruz ancak Londra kapanışı günün en yüksek seviyesini tekrar oluşturuyor. Londra, New York saatiyle sabah ondan öğlene kadar kapanıyor. Ve Perşembe günü öğlene doğru düşüş yaşıyoruz. Bu da bizi bu kaydın yapıldığı güne getiriyor. Cuma otuz Temmuz iki bin yirmi bir. Buradaki seviye Perşembenin günlük en yüksek seviyesi. Tamam, burada göreceli eşit yüksekliklerimiz var ve ardından önceki günün yüksek seviyesi. Her gün daha yüksek seviyelere çıktığımız bir haftadayız. Ee, zaten hedefimizin oldukça üzerindeyiz. Bu da buradaki seviye likidite için. Haftalık grafikte çerçevelenmiş. Londra aşağı doğru işlem yapıyoruz. Dikkat edin, sabah ikideki başlangıcın biraz önündeyiz. Orada düşük bir seviye işlem görüyor. Burada tekrar aşağıya doğru geri çekiliyor. Yükseliyor. Perşembenin yüksek seviyesini süpürüyor. Şimdi her gün daha yüksek seviyelere bastık. Şimdi haftanın son günündeyiz. Algoritma muhtemelen haftalık aralığa geri dönecek. Buna ne zaman güvenebiliriz? Perşembenin günlük yüksek seviyesini süpürdük. Geri dön. İşte o koşudan önceki düşük seviye. Yani bu düşük seviyemiz ve haftanın en yüksek seviyesi var. Piyasa tam oradaki düşük seviyenin altına kırılıyor. Sonra son yukarı kapalı mum çubuğuna doğru geri işlem yapıyor. Neden bu bir ayı kısa blok? Çünkü önceki günün yüksek seviyesini aldık. Tüm haftalık aralığı her gün boğa olarak çalıştık ve beklentiler günlük aralığa geri bir düzeltme olacağı yönünde olacak. Haftanın bu kadar geç saatlerinde hedefimizin bu kadar üzerinde gittikten sonra yukarı yönde devam etme olasılığı daha düşük. Yani burada bir piyasa yapısı kırılması var. Ayı düzen bloğuna doğru tekrar yükseliyor. Bu da başka bir optimal ticaret girişi. New York oturumu. Tekrar daha düşük bir kırılma görüyoruz. New York'ta güçlü bir kırılma. Orada. Optimal ticaret girişi, yüksek, düşük, geri çekilme. Yani burada bir düşük var ve burada bir düşük var. Nispeten eşit düşükler. Aşağı kırılır ve o eski yüksek seviyeye saldırır. Sonra o alana geri döner. Konsolide olmak için. Yani genel olarak algoritmanın likidite arayışını nasıl izlediğimizi gördük. O likiditeyi alır. O likidite alındıktan sonra karşıt likidite arayacaktır. Sterlin dolar günlük grafiğinin nispeten eşit düşüklerini almak için nasıl daha düşük işlem yaptığını ve altında satış duraklarının olduğunu gördük. Şimdi eğer o satış duraklarını almak ve akıllı para için uzun pozisyonlar olarak biriktirmek için aşağı gittilerse akıllı para nerede boşaltmak ister? Buradaki bu çizginin üzerinde yüz otuz dokuz on haftalık alım stoku likidite havuzuydu ve yüz otuz dokuz büyük rakamının seksenden fazla pip üzerinde işlem yaptık.
Perşembe gününün yüksek seviyesini temizledik. Günün yüksek seviyesi oluşuyor ve sonra aşağı kırılıyoruz ve buradaki her şey klasik. Yani buradaki konsolidasyona bakarsanız bu orijinal konsolidasyon birikim, yeniden birikim, akıllı para dönüşü. Akıllı para dönüşü nerede gerçekleşiyor? Perşembe gününün yüksek seviyesinin üzerinde, haftanın yüksek seviyesi, sonra aşağı kırılıyoruz. O düşük seviyeyi aldık. Bu düşük riskli bir satış haline geliyor dağıtım. Orijinal konsolidasyonun altında yeniden dağıtım. Boom, piyasa sen nereye işlem yapıyor? Tüm hafta boyunca alım tarafı likidite havuzu olarak belirlediğimiz eski hedefe. Her şey bir araya geliyor dostlar. Şu anda öyle hissetmeyebilirsiniz. Şu anda bu konuda ciddi bir şekilde öğrenmeye başladığınız için kendinizi kopuk hissedebilirsiniz. Tüm bu hareketli parçaların algoritma olan büyük makinede büyük resimde bir yeri var. Tüm bu küçük parçalar ve bileşenler bir araya geliyor ve bir kez anladığınızda rakipsiz bir netlik sağlar. Umarım bu serideki her şeyi aydınlatıcı bulmuşsunuzdur. Sizi YouTube kanalında zaten mevcut olan bu diğer destekleyici derslere yönlendirmeye çalışıyorum. Onlara dalın. Gerçekten not alın. Çalışma yöntemleri, ne çalışmanız gerektiği, kaçınmanız gereken şeyler, belirli şeyleri aramak için uygun zamanlar ve günler hakkında birçok şeyi kapsıyor. Bu seride bunların çoğuna değindim ve sadece bu seriyi takip ederseniz gelir elde edememeniz için hiçbir sebep yok. Şimdi zengin olacağınızı mı söylüyorum? Hayır, bunu söyleyemem. Bundan bir gelir elde edebilir misiniz? Kesinlikle elde edebileceğinize inanıyorum. Aslında dünya çapında öğrencilerim var ve bunlar benim mentorluk programıma katılmadılar, mentorluk videosu izlemediler, orada ne öğrettiğimi bilmiyorlar. Sadece YouTube kanalındaki bu içeriği çalıştılar. Kendi paralarını bağımsız olarak kazanıyorlar. Benden hiçbir içgörü almadan, el tutmadan onlara ne yapacaklarını söylemiyorum. Her şeyi kendi başlarına yapıyorlar ve bundan daha gurur verici bir şey olamaz. Size zamanımı verdim, hayatımın eserini sizinle paylaştım ve siz bunu ücretsiz olarak test etme fırsatına sahip oldunuz. Tek yapmanız gereken bu videolara girip test etmek ve söylediklerimin doğru olup olmadığını, gerçekten grafiklerde olup olmadığını görmekti. Ve bu meydan okumayı test eden dünya çapındaki dikkatli bireyler bunun gerçekten de olan biten şey olduğunu keşfettiler. Ve bazıları fon aldı ve şimdi muhtemelen biriktiremeyecekleri bir miktar parayla ticaret yapıyorlar. Ve çekler alıyorlar, ödemeler alıyorlar, her gün kendi başlarına yaptıkları şeylerden ilham alıyorlar. Bu benimle ilgili değil. Bu krediyi istemiyorum. Bu riski siz alıyorsunuz. Siz tutkunuzu takip ettiniz, bunu öğrenmeye inandınız ve oradaki başarınız için asla kredi almamalıyım.
O başarıyı kendi başınıza kazandınız ve bunu yapanlarınızla gurur duyuyorum. Sizinle gurur duyuyorum ve daha fazla başarı hikayesi görmek için sabırsızlanıyorum. Bir dahaki sefere kadar ticaretinizde bol şans. Kullanabilirsiniz. Bu bilgi bu YouTube kanalında öğrettiklerimle senkronize olmak için de önemlidir ki bu tek atış, tek vuruş şeklindedir. Bugün çarşamba F O M C günü ve bu mum çubuğunu burada görebilirsiniz. Uzun pozisyon açtım. Fiyat yüz otuz sekiz altmış beş ve iki pipetti. Düştüğümüzde bu düşük seviyeyi süpürdük ve sonra tekrar içine geri döndük. Bu düşük seviyenin altına geri dönmek istemediğimiz gerçeğine güvendim ve orada uzun pozisyon açtım. Daha yükseğe yükseldi. Orada kısmi kar aldım ve orada da kısmi kar aldım. Bunu Telegram kanalımdaki kayıtta görebilirsiniz. Ve sonra beş bin kaldıraçla yüz otuz ellide limit emri bıraktım. Orada kısmi kar aldı. iki bin beş bin çıktı ve son iki bin beş bin yüz otuz beş yüz on birde limit bazında çıktı. Bu haftada elli ila yetmiş beş pip arasında bir hedefle tipik bir tek atış, tek vuruş örneğidir ve bu kadar. Eğer salı günü daha önce işlem yapmamış olsaydım bu tek başına yeterli olurdu. Ama salı günü Pound ile mentorluk yaptım ve hepiniz bunu burada gördünüz. Burada baştan sona belirttiğim her şeyi kullanarak, kullandığım her şey kelimenin tam anlamıyla YouTube seviyesindeydi. Bu gizli mentorluk şeyleri değil, biliyorsunuz. Buradaki her şey YouTube kanalımda bir yerde öğretiliyor. Şimdi çok fazla e-posta alıyorum ve bunları bitirmem sonsuza kadar sürüyor ve muhtemelen yakın zamanda yetişemeyeceğim bir noktaya geldi. Çok fazla geliyorlar. Ama size söyleyebilirim ki belirli bir şeyin nerede öğretildiği sorusu aklınızdaysa hangi videolar olduğunu tam olarak bilmiyorum çünkü çok fazla video yaptım sadece. Her videoda ne yaptığımı iyi bir şekilde kaydetmedim. Yıllar önce bazı öğrencilerim hangi videoda neyin ele alındığını ve hatta hangi dakika işaretinde olduğunu belgelemek konusunda gerçekten iyi bir iş çıkarıyordu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve belki bu kanalda çalışmalarınızı yaparken, videolarınızı incelerken her belirli şeye geldiğinizde videoyu bölümlere ayırmak ve tekrar gibi yapmak isteyebilirsiniz. Dakika işaretleyicisi bu ve bu arasında I C T bu veya şu konuyu ya da sipariş bloklarını veya biliyorsunuz kırıcıları veya azaltma bloklarını konuştu. Biliyorsunuz bu tür şeylerin hepsi. Bu geri dönüp o alanları bulmanızı ve sizin için zorlayıcı veya sıkıntılı bir konu olan bir konuyu tekrar gözden geçirmenizi kolaylaştıracaktır. Açıkçası ticaretle ilgili çok daha fazla şey var ve buradaki ücretsiz içerikten çok daha fazlasını alıp bu seriden çok daha fazlasını yapabilirdim. Ama bu hafta piyasa yapıcı serisini baştan sona tekrar izledim ve o videolarda çok fazla konuşma yaptım. Ve çoğu faydalı bilgi olmasına rağmen size bir tür daha doğrudan bir versiyon vermek istiyorum. Tüm bu videoların size bir anlayış kazandırması ve ardından neyin alınması gerektiğine doğrudan giden bir versiyon.
Ve bu her şey değil. Buna daha da fazlasını koyabilirdim ama size gerçek dünya ortamlarında kullandığım faydalı bir şey vermek istedim. Birçok insanın önünde, tamam mı? Dünyanın dört bir yanından insanlar bu fikri bu hafta onayladığımı izlediler ve bu fikir büyük bir başarıyla sonuçlandı. Bu bir tesadüf değil. Bu konuda konuşabilirdim ve başarısız olabilirdi. Ama burada size öğrettiğim şeylere dayandığı için, bu YouTube kanalının diğer alanlarında da öğretilen şeylere dayandığı için, bu şeyler bu hafta işe yaradığı için yaratılmadı. Tamam mı? Bu kelimenin tam anlamıyla her hafta, her hafta bu piyasalar bu belirli genel makrolarla çalışır. Bir makro, bir algoritmada açılan küçük bir programdır. Ve bunlar temelde günün belirli bir saatinde bir seviyeden diğerine fiyat hareketidir. Tamam mı? Size verebileceğim en kolay örnek bu. Bir diğeri sabah saat yediden sabah saat ona kadar New York saatinde oluşan ve saat on buçukta sona eren yükseliş opsiyon ticareti olacaktır. Tamam mı? Bu haftada birkaç kez tekrarlanır ancak öğrencilerime yüksek hızda odaklanmayı öğretiyorum. Haftanın gününü en olası yönde yükseliş veya düşüş ve bu belirli günlerin zamanını ve bu giriş kalıplarının nasıl göründüğünü. Bu seriyi birkaç kez geçtikten sonra bolca not alarak başka şeyler de var. Para yönetimi hakkında konuştuğum derslere geri dönmek istersiniz. Burada psikoloji derslerim var, ticaret psikolojisi. Çünkü yaşayacaksınız. Ne kadar iyi olduğunuzu düşünürseniz düşünün, kayıplar yaşayacaksınız ve bunu nasıl yöneteceksiniz, nasıl aşacaksınız, bu kayıp serilerini nasıl hafifleteceksiniz, bunun üzerine derslerim var. Bunu bu YouTube kanalında ücretsiz olarak öğretiyorum. Eminim ki bu YouTube kanalında ücretsiz olarak verdiğim her şeyi, satın alabileceğiniz her şeyi, hiçbir mentoru dışarıda bırakmadan kelimenin tam anlamıyla alt üst ediyor. Çünkü ücretsiz, burada test edebilirsiniz. Hemen herhangi bir gereksiz şey olup olmadığını görebilirsiniz. Çok konuşma var ama konuşma noktaları önemli çünkü aslında videoda size yapmanızı söylediğim şeylerden ya da önceki bir videodan aldığım geri bildirimlerden kaynaklanacak psikolojik faktörleri ele alıyorum. O zamanlar bu videoları yaparken e-postalarımı biraz daha hızlı okuyabiliyordum ve buna ayak uydurabiliyordum. Şimdi biliyorsunuz yüz yirmi binden fazla öğrencim var ve bir YouTube kanal izleyicim de var. Ben şahsen yazışmalara ayak uyduramıyorum. Keşke yapabilseydim çünkü bunu seviyorum. Bazen bu hikayeleri duymaktan aldığım sevinç nedeniyle gözlerim doluyor ve ayrıca insanların mücadele ettiği hikayeler de var. Öğrencilerimin hepsi son derece başarılı değil. Bunu size açık ve dürüst bir şekilde söyleyeceğim. Geçmişte de söyledim. Şimdi size itiraf edeceğim bir şey değil. Bunu her zaman söyledim. Bu işte iyi olmak çok zor çünkü kendinize karşı rekabet ediyorsunuz.
Yanlış bilgilendiriliyorsunuz. Yani size çok fazla yanlış bilgi veriliyor ve dışarıda ne yaptığını bilen biri gibi davranan çok fazla insan var. Ve bunların hepsi sizin için bir dezavantaj ve önünüzde neredeyse bir mayın tarlası gibi yatıyor. Ve gerçekten nereye dikkat etmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Çünkü yanlış zamanda yanlış yere adım atarsanız her şey biter. Ve bunu fethetme konusunda ne kadar güçlü hissederseniz hissedin ve zorluk dönemlerinin olacağını bilseniz de bunu yeterince kez yaparsanız bir noktada en iyileriniz bile havlu atmak ve bırakmak isteyecektir. Size söylemek için buradayım. Yapmayın. Asla bırakmayın. Bu videoları izlemenin size maliyeti yok. Sadece yatırdığınız zaman hariç. Eğer onlara dalmaya devam ederseniz ve size pratik yapmanızı söylediğim şeyleri yapmaya devam ederseniz ve işaret ettiğim şeyleri aramaya devam ederseniz bu sizin için gerçekleşecektir. Anlayışınızı açacak ve bir gün hangi gün olduğunu bilmiyorum ama bu her zaman başkası için farklıdır. Ve iki bin on altı grubumdan öğrencilerim var ki hala para kazanamıyorlar. Tamamen dürüstüm. Ama iki bin yirmi birde bu son gruba yeni katılan öğrencilerim de var ki burada öğrendikleri bilgilerle ticaret yapıyorlardı. Ama bu vuruş ve kaçırma, vuruş ve kaçırmaydı. Şimdi son derece iyi yapıyorlar. Bir mentorluk programına katıldıkları için mi? Muhtemelen ya da muhtemelen gerekeceğini düşündüklerinden daha fazla zaman harcadıkları için mi? Bence bu. Yani iyi. Vazgeçmeyin. Başka birinin sizi bunu yaparak zamanınızı boşa harcadığınıza ikna etmesine izin vermeyin. Yapabileceğiniz en kötü şey arkadaşlarınıza ve ailenize ne yaptığınızı söylemektir. Bunu bile yapmayın çünkü anlamayacaklar ve genellikle yanlış zamanlarda size "Hey, nasıl gidiyor?" diye soracaklar. Senin gibi. Ve bu mücadele ettiğiniz bir dönem olacak ve onlar iyi ki seni dinlemedim diyecekler. Bu sizi nasıl hissettirecek? Size söylüyorum, kesinlikle öyleyken yaptığınız şeyin daha iyi bir hayata ulaşmak için geçerli bir yol olup olmadığını sorgulamanıza neden olacak. Bu son kale dostlar. Etrafınıza bakın. Gerçekten neye işaret ettiğimi tarif etmeyeceğim ama tek yapmanız gereken etrafınıza bakmak. Şu anda her tür istihdam tahrip ediliyor. Daha da kötüleşecek. Buna karşı bir önleminiz var mı? Evinizden çıkmadan ya da devletten yardım istemeden kendinizi ve ailenizi beslemenin bir yolunu buldunuz mu? Hiçbir sübvansiyon gerekmiyor. Evinizden çıkmanıza gerek yok. İnternet bağlantınız olduğu sürece ve hesabınızda öz sermaye varsa yemek yiyebilirsiniz. Şu anda bulunduğumuz nokta bu. Zengin olmakla ilgili değil. Yemek yiyebilmenizi, faturalarınızı ödeyebilmenizi, geçiminizi sağlayabilmenizi sağlamakla ilgili. Bu yüzden iyi yapmanız için size ilham vermek benim duam ve içten arzum ve tutkum ve umarım burada size bunu yapmanız için bazı araçlar verdim ya da en azından bu yolda çalışmaya başlamanız için. Her zaman dualarımda yer alıyorsunuz. Her zaman hepinizi düşünüyorum. Sizi tanımasam da, yüz yüze hiç görmemiş olsam da, hiçbirinizin elini sıkmamış olsam da Sizi destekliyorum ve başaracaksınız. Sadece oynamaya devam edin. Bir dahaki sefere kadar güvende kalın.